Arkadaşlar selamlar, video hepiniz hoş geldiniz. Giriş belirledik sonunda, anlayabiliyor musunuz? Önceden bunu yapamadım. Kanaldaki ilerlemeye baksana ya. Bugün yine Türk yapımı bir oyun oynayacağız. Bildiğiniz gibi son zamanlarda Türk yapımı oyunlar oynuyorum. Gerçi bir tane oynadım. Kebap Simi. Çok da oynamam.
Hoca onu söyleyebilir. Saygı duyarım. Demokratik.
Bugün sizlerle Zula oynayacağız. Ben en son bu oyunu iki bin on yedi yılında girdim. Tabi iki bin on yedide de bu oyunu herkes oynuyordu bu arada. İnternet kafe bir bakıyorsun komple Zula oynuyor. Böyle bir şey olamaz. Bu arada ben az önce oyuna girdim, bana bir ton hediye verdi. Onları ben nereden açabiliyorum acaba? Ha, bunları aldım ben, tamam. Bunlar olmuş mu? Şimdi sizle beraber kasa açacağız. Gerçekten inanılmaz. Ne veriyormuş? Çok anlamadım. Ne geliyor hocam? Oo.
Hocam sen ne ayaksın?
Ne oluyor lan? Koşamıyorum. Niye koşamıyorum? İndirdim. O bitti. O gitti. Eee! Abicim ben daha kafamı kaldıramam. Adam beni vuruyor böyle. Adam beni vuruyor mesela. Vurdum onu. Vurdum onu. Oyun saymadı. Benlik bir şey yok.
Tamam kardeşim.
Abicim ben merminin nereden geldiğini bile anlayamıyorum. Normal mi? Bak mermi sıyırıyor şu an. Bak bak kulağımın yanından geçiyor. Bu arada bu şeyi güzel yapmışlar hocam. Hakkını da vermek.
Tamam kardeşim.
Şunu alamıyor muyum ben? Aldım.
Maçı kaybetti.
Nasıl ya? Abi bu oyun hakkında yorum yaparken de biraz kendime dikkat etmeye çalışıyorum. Abicim ben adamları arkalamak istiyorum. Adamlar yok. Tık! Tık! İki kişi ya. Ne yapıyor la bu burada? Olmadı. Tık bir daha buradan kandırdım. Lan bomba! O ne ya? Oğlum silahlar çok parlıyor, yerden alasım geliyor, o sırada da ölüyor. Adam tek mermiyle ikimizi mi aldı? Ne yaptı oğlum?
Boş bakıyor. Anlamadı. Sen anladın mı sen?
Lan yine gerideyiz. Ben bir kere de kazanan takıma gireyim ya. Videoya bir şey çıkmadı. Video yirmi dakika olacak, hiçbir şey yok. Adamlar nereye saklanıyor? Aha. <laughs> Sezon kırk bir yükseliş. Şimdi sezon kırk bir olduğuna göre mesela yani bir sezon kaç sene yapıyor? kırk bir sene mi? Ne oluyor ekran? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Tamam yeter. Kafi. Tamam. Güzel oyun.